Beyaz almaya mı geldiniz?
Beyaz almaya.
Peki diyelim ki bunu aldınız. Böyle beyaz kalabilecek mi?
Vallahi kalması için elimden geleni yapacağım.
Hangi deterjanı kullanıyorsunuz? Ha, söyleyin efendim, söyleyin tabii.
Söyleyeyim mi?
Peki güveniyor musunuz böyle o
Bu kadar olmuyor tabii. Rengi biraz flulaşıyor. Tam beyaz, net beyaz olmuyor.
Beyazını ilk günkü gibi yapacağım. Çünkü deterjanıma güveniyorum.
İnanmıyorum. O kadar yapamaz herhalde.
O kadar yapar. Denemeyi ister misiniz peki?
İsterim.
Şunu alın peki. Böyle yüzeysel bir şekilde temizlemiyor. Böyle derinlemesine temizliyor. Alo. Ve de sinmiş kirleri bile temizliyor. Yani beyazlar sararmadan daha uzun süre beyazlığını muhafaza ediyor.
İddialı konuştuğunuz gibi gerçek oluyor mu olmuyor mu bir görmek isterim.
Alomatikle beyazlar adeta ilk günkü kadar beyaz. Ya sizinkiler nasıl beyaz?
Değişilmez temizleme gücü.
Saçınız sizinle doğar, sizinle büyür ve hiç durmadan değişir, enerji tüketir. Saçınıza Organix'le hayat verin. Organix glukasil kompleksle saçınızı kökünden besler, ona yaşam enerjisi verir. Günden güne saçınız daha çok parlar, canlanır, hayat kazanır. Organix, saçınızın da bir hayatı var. Sizin hayatınız.
Bunlar sık yıkanan çamaşırlar. Deterjanınız bu çamaşırlara ağır geliyor. Çünkü her yıkamada temizlediği dokunun birazını alıp götürüyor. Artık Lavlamatik var. İstediğiniz sıklıkta güvenle kullanın. Üstelik Lavlamatik, lanolinle çamaşırın dokularını da besler. Lavlamatikle sık yıkanan çamaşırlarınız artık yıpranmasın.
Bellona koltuklar ve diğer takım arkadaşları bugünlerde çok popüler. Sadece kaliteleriyle değil, 12 aya varan vade avantajlarıyla da. Bellona, daha iyisini aramayın boşuna.
Kireçli su lekelere yol açar. En iyi yol kalgonit deterjan, tuz ve parlatıcının düzenli, birlikte kullanılmasıdır. Jumbo olarak Kalgonit'i öneriyoruz.
Dünyanın en iyilerinden Jumbo, Kalgonit'i öneriyor. Kalgonit, liderlerin tavsiyesi.
Mineflo, bin bir renkli döşeme Mineflo, uzun ömürlü esnek Mineflo, alev almaz hijyenik sevdim ben seni. Seni çok sevdik Mineflo, her yere serdik Mineflo. Mineflo, bin bir renkli döşeme Mineflo, uzun ömürlü esnek Mineflo, alev almaz hijyenik serdim ben seni.
Beşiktaş Showroom, telefon 0212 236 61 12.
Halı silmek işkence. Üstelik sildikçe kirler görünüyormuş.
İşkence bitti. Temizlik ve leke uzmanı Kosla'dan Kosla halı şampuanı emrinizde. İyice köpürtün. Teknoloji köpükte. Islak süngerle sihirli köpüğü yayın. Kuruyunca bildiğiniz normal elektrikli süpürgeyle süpürün. Halınız pırıl pırıl tertemiz olsun.
İşte buyurun. Ne Arap sabunu, ne deterjan, ne diğerleri.
Kosla halı şampuanı. Temizliği sihirli köpük yapar, gücünüz, zamanınız size kalır.
Kosla temizlikte, lekede hakikaten uzman.
Karlar eriyip doğa yeniden canlandığında tertemiz, taptaze, mis gibi bir koku alır dağları. İşte o koku yeni Ariel dağ esintisinde saklı.
Şimdi bir Ariel daha var. Temizleme gücü Ariel'den, kokusu dağlardan. Zor lekeleri diğer deterjanlar sözde temizlerken yeni Ariel dağ esintisi özde temizliyor.
Dağlardan gelen esinti kadar temiz, misler gibi.
Ariel'den bir Ariel daha, yeni Ariel dağ esintisi. Sözde değil, özde temizlik arayanlar için şimdi iki Ariel var.
Aslı, vişne suyun hazır.
Merak etme, biz Selpak filleri temizleriz her yeri. Kopart bir yaprak, kopart. Ay.
Suya doymayan süper emici halkalar sadece Selpak havluda.
Ne çabuk içtin.
Ben değil ki onlar.
Onlar kim?
Filler.
Selpak her zaman farklı.
Tüm evinizde mikroplara karşı güvenli bir alan yaratın. Mark Hijyen.